Risale-i Nur okumalı. Risale-i Nur talebesi olmaya çalışmalı. Daha evvel söyledim. Risale-i Nur bir insanda ahlaklarının tamamıyla alakalı inkılap yapamıyorsa, yapmamışsa, o adam Risale-i Nur'u ilim kitabı olarak okuyor. Güzeldir, istifade eder. Nur talebesi olamaz. Risale-i Nur talebesi eski ile yeni çizgisini çizip araya demir bir perde koyan bir insandır. Eski ahlaklarından sadece utanır. İyisinden de utanır. İyisinden de utanır. Çünkü iyisi de kötüdür onun. Kıvamı düşüktür.